Selamünaleyküm arkadaşlar. Regal Raptor elektrikli aracımızın el freni sorunu vardı. Şöyle bir e, parça yaptım. Bunu şu araya şöyle sıkıştırıyorum. Şu arası, el frenin arasında şöyle bir tırnak var arkadaşlar. Bakın. Şöyle hemen bir göstereyim size. Şu tırnak görüyorsunuz değil mi? Oynayan tırnak. O şu dişlere tutuyor, bu dişlere. Bu dişlere tuttuğu zaman da e, el frenimizi tutmuş oluyor. Ama maalesef ki şu ara genişlediği için şöyle göstereyim. Şu ara genişlediği için el frenimiz maalesef ki şöyle bakın gördüğünüz gibi bazen kayıyor, tutmuyor. Biz de şu arayı da, e, darlaştırmak için şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Tırnak gibi böyle bir şey yaptım. Bu aparatı buraya şimdi kaynatacağım. E, kaynattığım zaman da bunun arasının açılmasını engellemiş olacağız. Şu bildi, gördüğünüz el freninin sacı bildiğiniz gaz yağı tenekesi gibi arkadaşlar. Yani gaz yağı tenekesinden belki çok az daha kalındır. Böyle dandik bir şey yapmışlar. Şimdi ben bunu yaptım. Bunu da buraya takıp puntalayacağım. Kaynakla puntalayacağım. Olay bitecek. Bu şekilde takıp buraya iteliyoruz böyle güzelce. Şu gördüğünüz parçaya ben bunu puntalayacağım. Çünkü buna puntalayamayacağım. Bu gerçekten çok ince bir sac olduğu için kaynak makinesine dokunduğu anda hemen eritecektir. Ama ben şuna puntalayacağım, sadece düşmesin diye bunu böyle puntalayacağım, bırakacağım. O kadar. Bundan sonra el frenimiz inşallah daha sağlıklı çalışacak. Yani Regal Raptor'un el frenini de bu şekilde çözebilirsiniz. Hemen buraya ufaktan da bir böyle e, punta attım. Gördüğünüz gibi. E, artık bu buradan düşmez arkadaşlar. Sağlam oldu. Şu an sıcak olduğu için tabii elimi yakıyor ama şu anda sıcak olduğu için elimi yakıyor ama gördüğünüz gibi sağlam oldu. Yani artık el frenimiz daha sağlam tutacak arkadaşlar. Yani üç sefer çekiyorsunuz, bir seferde tutuyordu. Artık her seferinde tutacak yani, öyle oldu. Evet arkadaşlar, Regal Raptor ile ilgili böyle ufak tefek faydalı videolar yapmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Abone olmayanlar da abone olursa seviniriz.